Allah iyi günler göstersin.
Amin.
İstediğimiz o. Vaktin sahibi de yakın geliyor, yaklaşıyor. Yaklaşıyor. Kullu mudırrin yukter. Her muzir, zararlı şey öldürülür diyor. Kendi kendine zulmedenler de çok gidecek. İbadet saati terk edenler hepsi, hepsine tehlike var. Bu belde de temizlenecek. İnşallah İslam şehri olsun.
Amin.
İnsanlara iyilik yapacak. Elinden geldiği kadar iyilik yapacağım. Konu komşuma da Mağrip'ten başka kadar herkese de sıkıntılarını alacağım. Sandala mandala nizamlarını ayağımın altına alacağım. Osmanlı'nın sultanı gelecektir. Beğensin beğenmesin. <clears throat> Ot başka, ulu çınar ağacı başka. İlla sultan gelecek Osmanlı. Onlar da dediler. Filistinliler bilir bunu, söylemez. İngiliz geldiğinde ilk onu alkışlayan Filistin ahalisiydi. Osmanlı çıktı diye. Bu bela başlarına geldi. Onları bana sor. Hamilton kale kapısına içeri girerken alkışladı. Kudüs'ün ahalisi İngilizce Osmanlı çıktı diye başlarına geldi.
Filistinliler. Filistinliler. Hı hı. Gördün Filistinliler. Hmm.
beş yüz sene idare etti orasını. Osmanlı gözetti. Daha çıkıp Hamilton resim var tarihlerde. Bak ona sen.
Evet.
Girerken atın üstünde İngiliz giriyor. General da alkış yaptılar. Osmanlı dedi, al da sen o.
Hmm.
Çözülmeyen düğüm oldu.
Hı. Hmm.
Rahatları yok onun için Filistinlilerin hiç rahatları olmaz.
Olmaz.
Nankörlük yaptılar Osmanlı'ya.
Evet. Hmm.
İngiliz'i karşıladılar, alkışladılar. Al.
A.
Şimdi Gözümün önünde tarih kitabı var da kale kapısından Harrison atla girerken alkışlarlardı.
Hı.
Sonra gitti diye.
Hmm. Sen de seni alkışlıyor.
Üç ordu. Filistin cephesi. Üç ordu. Vardı İngiliz'e karşı. Durdurttu İngiliz'i. Bağdat'tan getirdi onlar. Durdurttu bu üç ordunun üç kumandan. Bir tanesi bu taptıklarıydı. O anda. Bu bunlara haber vermeden bu ordusunu çekti, iki orduyu da berbat etti. Filistin cephesini bitirdi. Sonra bu tarafta Yıldırım orduları kumandanı oldu. Ne yaptı? İçine etti. Onun sebebinden çok şey, Filistin cephesi.
Osmanlı. Hmm.
Bunları bildiren kimdir bilir mi? Milis Generalı Cevat Rifat Atilhan. Aklında.
Hı hı.
Kitapları yasaktır şimdi Türkiye'de. Belki yüz kitabı vardır. Yasaktır. Şeyh Efendi o cephedeydi. E, Sultan Evliya.
Hı hı.
O da bilir. O cephedeydi o da. Kudüs Şerif'teydim diyor ben. Hallerini beğenmezdim Filistinlilerin. Her vakit Sahra-i Şerif'in altından ziyaret yapardı şeyhimiz. Bana söyledi. Ne yapalım? Bilen yok. Eden yok. Belagatmez kul azmayınca hatırlar. Beğenmedi şeyhin Filistin ahalisinin tutumunu, ahlaklarını, tabiatlarını beğenmedi. Çöktü cephe. O ortadaki orduyu çekince buna buna haber vermedi diyor. Sardı iki orduyu berbat etti. Şeyh Efendi orada yaralandım dedi.
Böyle bakmış, yara var, kan var. Atın üzerinde. Bir Kıbrıs. Her fakirler, her fakirler varlıkları başladı. Ah, ah, ah. Fatiha, Fatiha, Allah affeylesin onlar da bilmez. Şimdi sandala mandala oldular. Şimdi bu arkadaşları yok. Demokrasi, al. Sandala mandala. Böyle şeyleri bil. Fatiha. Berhudar ol, Allah sizi gözetsin.
Allah razı olsun.
İslam'ın sancaklarını taşıyalım.
Amin. Amin.
Oku bana adını anlat. Böyle şeyleri araştır. Kitaplar var benim kütüphanede. Boşuna oturma. Türklere de bildir. Hadi oğlum. La ilahe illallah.
İllallah.